Bir örgüt toplantısı geçirdik. Konuşmak çok istiyordum. Konuşmamı bekleyenler olmuştur illaki. Konuşmadım diye korkan, korktu diyenler olmuştur illaki. Ancak maalesef partimiz, ülke, toplumsal bütün kurumlarda aynı sorunları yaşıyoruz. iki ile dört arası bir usta bekliyordum. İlçemizde sağ olsun baskın seçimler gibi baskın örgüt toplantıları yaptığı için kendimizi çok ayarlayamıyoruz, hazır olamıyoruz maalesef. Bir anda verdiğiniz sözler, ayarladığınız işleriniz bir anda örgüt toplantısıyla çakışı veriyor. Çünkü salı günü ilçe yönetim toplantıları oluyor ama cuma günü bir anda örgüte bildiriliyor ki yarın örgüt toplantısı var diye. Ama tabii insanlar iki üç gün önceden hafta sonunu özellikle yaz aylarında hele programlamış oluyorlar maalesef. Yani korktuğumdan değil, o örgüt toplantısı özellikle son bölümde şurama kadar geldi. Konuşmayı çok isterdim. Şimdi hemen cevap niteliğinde bir video çekiyorum o yüzden. Bir tek kişi bir soru sordu. Nezaket çerçevesi içinde kendine yakışır bir şekilde değerli bir üyemiz. Ee, cesaretinden dolayı kutluyorum. Yani cesur, cesur olmakla da ilgisi yok. Yani bu konuyu gündeme getirdiği için kutluyorum. Önce ilçe başkanımız sert bir çıkış yaptı. Ee, bir kısmı doğru. Hakaret tabii ki olmamalı. Ben hiçbir konuşmamda hakarette bulunmam. Hakaret olmaz. Ama gerçekleri dile getirmek de bir suç değildir. Ve gerçekler eğer bir sorun değilse gayet açık bir dille cevaplanabilir. Yani bunda bir sıkıntı yok. Sonra belediye başkan yardımcımız konuyu açıkladı. Ama çok yüzeysel açıkladı. Ve ben hiç öyle bir eleştiri duymadığım halde duymadığım eleştirilerin aslında öyle olmadığını anlattı. Kimliği gizli tuttu. O, o kişi dedi. O kişi kim? Sayın Belediye Başkan Yardımcımız. O kişi kim? Kadıköy Belediyesi Meclis Başkan Vekili Sait Yılmaz Beyefendi'nin defterdarlığa bağlı bir kayyımdan Göztepe'de bir ticari faaliyetle ilgili bir girişimde bulunduğu haberi. Kadıköy Belediyesi Meclis Başkan Vekili. Şimdi ben size soruyorum belediye başkan yardımcım. Kadıköy Belediyesi Meclis Başkanı kim? Şerdil Dara Odabaşı. Kadıköy Belediyesi Meclis Başkanı Şerdil Dara Odabaşı. Sait Yılmaz Beyefendi kim? Kadıköy Belediyesi Meclis Başkan Vekili. Yani Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı'nın vekili. Şimdi siz diyorsunuz ki, efendim diyorsunuz, hiçbir şekilde imara, ruhsata, bilmem ne, şuraya asla yaptırmayacağız. Böyle bir şey yok, kesinlikle yok, yapamaz.
Kadıköy Belediyesi Başkanı Şerdil Dara Odabaşı'nın vekili yapacak diye bir iddiamız yok zaten. Yapmaz. Ama zabıta geldiğinde nasıl denetleyecek? Oranın işi kimin yaptığını biliyor mu? Ama konu bu değil. Konu bu değil. Yani orada bir usulsüz bir iş olacak, yanlış iş olacak. Efendim anlatıyor belediye başkanı. Bodrum yapacak diyorlar. Ticarethane yapacak diyorlar. Art diyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sorun şu. Bu konuyu dile getiren bir parti büyüğümüz. Benim takıldığım nokta şu. Kadıköy Belediyesi Meclis Başkan Vekili Kadıköy'de kamusal bir konuda bir ticari faaliyette bulunuyor. Bu etik mi? Benim takıldığım nokta bu. Örgütte bunun etik olduğunu, doğru olduğunu kaç kişi söylüyor? Tartışmamız gereken nokta bu. Yani bir insan ticaret yapabilir, doğru. Ama meclis başkan vekili olduğu ilçede böylesi kamusal bir ticari faaliyette bulunması niye? Yani meclis başkan vekilliğini bırakıp ticaretini yapabilir. Gideriz orada otururuz, kendisiyle sohbet ederiz. Değerli de bir insan. Konuşuruz. Ama hem burada kamunun yetkili bir noktasında bulunup hem burada iş yapmak etik değil. Ama tabii ki bizim partimizde ilçe yöneticileri de, ilçe yöneticisi hemen kıyamet kopar. Ee, belediyeden bir mekanı işletince de bir kıyamet kopmuyor. Olabiliyor. Ondan sonra deniyor ki efendim bunu parti dış, dışarıda diyor tartışmayalım falan diyorlar. Peki içeride ne gibi bir sonuç alabiliyorum? Sen, siz bana diyorsunuz ki bu bütün gördüğün her şeyi yut. Ve içeride konuş. Hani o, o konuş da hani bir şey kadar konuş. E, ama sonuç bu yani. Ama sonuç bu olmamalı. Örgüt toplantısında konuşamadığım için herkesten özür dilerim. Herkese etikli, uygun, güzel, sağlıklı günler dilerim.